Ne oluyor ya?
Hayda.
Ne gelmiş bu ya?
Ya nöbetten geldik, ayıptır be.
Şu işi kapayın ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar, gün uyuma günü değildir. Lütfen hepinizden rica ediyorum. Arkadaşlar, küçük bir anons yapacağım.
Ananas mı? Avokado yap, avokado.
Salak esprinden kimse bir şey anlamadı Kamil, sus.
Oh, gene başlıyoruz ya.
Arkadaşlar, çok uğraştık, didindik, mücadele ettik ama sonunda mutlu sona yaklaştık. Başta Osman Kanat, ailesi ve ben olmak üzere yarın herkes için ama herkes için çok önemli bir gün. O yüzden sizlerden ricam yarın herkesin çok medeni bir şekilde giyinmesidir.
Tamam yat artık hadi.
Yalnız çok önemli bir ayrıntıya daha dikkatinizi çekeceğim. Bu medeni kıyafetleri giyerken yarın kalkıp oynadığımızda bakın şu hareketi de çok rahatlıkla yapabileceğimiz kostümler seçmemizi de önemli arz ederim.
Ya Mahmut. Kardeşim yarın nişana gidiyoruz biz ya. Burada oynama falan olmaz. Ayıp.
Efendim?
Oynama falan yok.
Yok ya! Yok ya! Yok ya! Yapma ya! Kusura bakma hoca, sana saygım sonsuz ama ben bu işle ilgili çok emek verdim. Ben komutanla laubali olma riskisini göze almış bir insanım. O yüzden prensip olarak söylüyorum, yarın orada her şekilde her şartta oynanacak yani.
Ya Mahmut, anladım oynamak istiyorsun. Ama nişanlı oynanmaz be gülüm. Düğünde oynanır yani. Ayrıca orada ağa var ağa. Ağa bir de ağır ağa biliyor musun? Kehribar tespihiyle köşede oturacak. Sen de onun önünde çıkıp oynayacak mısın? Olmaz be gülüm.
Bak Muharrem, senin cevriye
Bak oğlum, aramızda kalacak dedin. Cevriye hakkında hiç konuşmayacağım dedin.
Şşş, Cevriye kim lan?
Öyle birini bulmuş uyduruyor, bakma sen ona. Ya kızma, Cevriye'nin sevgilisi olduğunu, sevgilin olduğunu kimseye söylemedim ki, niye kızıyor? Ya konuyu değiştirme Muharrem ya. Ben yarın her şekilde o şartla ya da bu sebeple ben Oynayacağım kardeşim, anlatabiliyor muyum yani? Eğer orada oynamazsam vallahi billahi bizim kamyonu sağa çekerim. Hoca sen üzerine alınma. Giderim vallahi billahi şarap burada şıkıdık şıkıdık oynarım. Ben de bunu buraya yazıyorum yani ha.
Tamam oğlum, nerede oynarsan oyna, yeter ki şu ışığı kapat, yat ya artık.
Oynanacaksa kaparım, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Işığı kapatıyorum. Güzel uyuyalım, yarın güzel kalkalım, temiz kokalım, medeni giyinelim, tamam mı? Herkese iyi akşamlar, herkese iyi geceler. Çok güzel oldum ya. Diyarbakır güzel bağlar, canım elor gelir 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 gel.